Sonra 7 Şubat 2012'de MİT olayı var. MİT olayı olunca tabii siyasi iktidar artık hedefin kendisi olduğunu anladı. MİT var. Sonra 17-25 Aralık 2013 olayına geliyoruz. MİT tırları olayı var.
Tabii dershaneler falan var bu arada.
19, o arada 19 Şubat 2014 en son nokta.
Dershane konuşuyor.
Bunu da ifade etmemiz lazım. İzmir'de bir savcı var. Şimdi onun ismini hatırlamamız lazım. Okan Bato çok önemli bir savcı.
Çok önemli bir savcı. Çok önemli bir savcı.
Çok önemli bir savcı.
Askeri casusluk filan da yapan.
15 Temmuz öncesi iddianameyi hazırladı.
İlk iddianameyi hazırlayan savcı. Tabii.
Bazı kişileri neredeyse yakalayacaktı.
Tabii.
Bunların hepsi darbeci.
Evet.
Evet.
Zaten 15 Temmuz darbesinin 15 Temmuz'da gerçekleşmesine götüren olay da bu Okan Batu'nun hazırlamış olduğu iddianamedir.
İsimleri verdim. Hatta 15 Temmuz'dan 2 gün öncesinin gazetelerine baktığınızda Sayın Batu'nun iddianamesini görebilirsiniz.
Ha, aynen. Evet, isterseniz bunu burada noktalayalım.
Bir soru sormak istiyorum efendim. Şimdi bu tablo böyle 15 Temmuz'a gelen süreçte. Şimdi birkaç tane sorumluluk ki konuşalım bunları bir daha olmasın diye. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri'nde benim adıma mesela en fazla şaşırdığım konu buydu. Devletin her kurumunda bekliyorduk ama TSK'da bu kadar Fethullahçı yapının çöreklendiğini bilmiyorduk hiçbirimiz. Bu nasıl sızdı efendim? Sizin dava arkadaşlarınızın önceki genelkurmay başkanları vesaire. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sorumluluğunu bir anlatır mısınız bize burada?
Yani FETÖ'nün Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızmasında silahlı kuvvetlerin bizatihi sorumluluğu var mı yok mu?
Nasıl sızdı? Evet efendim.
Varsa ne diyorsunuz?
Evet. Soru bu.
Evet, bu.
Soru bu. Şimdi tabii olaya yine şey olarak bakmamız lazım. Prensiplerden hareket etmemiz lazım.
Tamam.
Çünkü bazen bazı devlet kuruluşları biraz konuşurken bu olayı biraz tam resmi söylemiyorlar. Ve her şey Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerine fatura edilmek gibi bir tablo çıkıyor. Kamuoyu da bunu çok net bilmiyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla madem sordunuz bu konuya da açıklık getirelim. Şimdi iki yasa var. Bir tanesi MİT yasası. MİT yasasının 4. maddesi çok açık. Diyor ki Genelkurmay Başkanlığı'nca Türk Silahlı Kuvvetleri için lüzum görülecek haber ve istihbaratı yapılacak protokola göre Genelkurmay Başkanlığı'na bildirmek MİT'in görevidir.
Evet.
Açık. Açık. Bu yasaya göre Genelkurmay Başkanı MİT Müsteşarından gerekli haber ve istihbaratın toplanmasını ister.
Hı hı.
Ki bunu örnekleyeceğiz. Birincisi bu. İkincisi esas önemli olan silahlı kuvvetler koruyucu ve güvenlik işbirliği yönergeleri var.
MY 114 A, B, C.
Aa, biliyorsunuz siz, bravo.
Yani aynı yönerge ama bir 30 Mart 1990 versiyonu var.
Evet. 3 kere değişti.
Sonra 30 Mayıs 2001 var ve en sonunda 28 Kasım 2011.
3 Genelkurmay Başkanı döneminde değişti.
Siz bunu konuyu incelemişsiniz. Şimdi tabii bunu çok detaya girmeyelim. Önemli olan noktayı halkın anlayacağı şekilde anlatalım. Ya bu nedir? İşte FETÖ'cülere, ya FETÖ'cülerin devletin bütün kademelerinde olduğunu herkes biliyor. Bunda bir tereddüt yok. Ama kimdir? Soru bu.
O zaman ben bu soruyu sormak zorundayım.
Kim?
Sizin Genelkurmay Başkanlığınız döneminde de siz kadrolarınızda veya kadrolarınızda bu tiplerin olduğunu, bu insanların olabileceğini biliyordunuz o zaman.
Gayet tabii biliyor. Ama kim? Fatih? Önemli olan o.
Ama kim?
Belki yanımdaki adam, yani bizim genelde tabii ki ya şimdi hayır tahmin yok.
Yani tahmininiz vardı ama somut bir şey yoktu. Tahmin de yok.
İsim bazında tahminimiz yok. Bakın onu anlatacağız. Peki ben 2009 Harp Akademilerinde niye Fethullah Gülen cemaatini tehdit olarak ortaya koyuyorum?
Bunları sezinlediğiniz için tabii.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde elbette var. Ama önemli olan Ahmet mi, Mehmet mi, Hüseyin mi benim için önemli.
İstihbarat yok o zaman.
İşte ona geliyorum, onu anlatacağız. Bunu nasıl bulacağız? Yani diyelim ki benzetmeyi yanlış anlama. Fatih Portakal cemaatçi.
Beni neden yaptınız?
Dur neyse ya kardeşim <laughs> peki ters ya alalım.
Tamam. Hayır, tamam.
Yani bir örnek al.
Hayır, anladım tabii.
Ya peki nasıl tespit edeceğiz? Fatih Portakal'ın 24 saatlik yaşamına bakmamız lazım. Bunun bir bölümü nerede?
Garnizonda, kışla için.
Karargahta, kışlada.
Bir de dışarıda.
Bir bölümü de dışarıda. Tamam mı?
Sorumluluklar kimde?
Şimdi bu 24 saatlik süreci izlememiz lazım. Peki sorumluluk kimde? Bakın bu yönergelere göre sorumluluk kıta içi, karargah içinde birlik komutanında. Bunda hiç tereddüt yok.
Tamam.
Yönerge kanunu diyor ki birlik komutanı sen diyor bunu arayıp bulacaksın.
Tamam.
Ha bu süreçte birlik komutanları bunu arayıp bulabilmiş mi?
Bulamamış.
Bulamamış yani.
Bulduysa da
Bulamamış. Bulamamış. Ha niye bulamamış? Yani bu örgütün mazeret uğratmak istemiyorum. Elbette burada hepimizin sorumluluğu var. Acaba daha bir şeyler yapabilir miydik, yapamaz mıydık? Bunu sorgulamamız lazım. Hatta ben Darbeler Komisyonu'nda dedim ki bunu bulmak için birinci sicil amirlerini zorlamamız lazım.
evet.
Eğer bir kişinin birinci sicil amiri bu işi tespit edememişse, sonra bu olay çıkmışsa ya birinci sicil amirine bir şey soralım yani bir müeyyidesi olsun. Bu böyle. Şimdi kıtada bulamıyorsun, karargahta bulamıyorsun. Bu bir noktada bakın mazeret olarak söylemiyorum, bir sorumluluk varsa bunu biz göğüslememiz lazım. Çünkü bu bizim sorumluluğumuz kıtada, karargah içinde.
Evet, evet.
Örgütün yapısı tabii çok önemli. Yani şimdi diyelim ki bir kıtada 50 tane Fethullahçı varsa 50 kişi bile birbirini tanımıyor. Okursanız iddianame. En fazla 2-3 kişi birbirini tanıyor. Ve bunlar ta efendim ortaokuldan itibaren alınarak çok iyi doktrin edilip o kadar gizlemişler ki kendileri. Ama yine de bütün bunları söylemekle beraber haklı olarak şu soruya, haklıdır bu soru. Yani yine de siz burada hiçbir sorumluluğunuz yok mu? Var kardeşim bir sorumluluk. Burada biz başarısız olmuşuz.
Var.
Daha iyi olabilir miydik? Olabilirdik. Bakın ama zor olduğunda kabul edin. Çünkü adam hiçbir emare vermiyor ve hatta size ters emare veriyor. Belki siz onu en laik, en cumhuriyetçi, en demokratik insan olarak görüyorsunuz.
Adam olarak görüyorsunuz değil mi? İnsan.
Belki yanınızda, sağınızda, solunuzda. Şimdi ama esas önemli olan şu, yani bunu lütfen iyi anlayın. Fethullah Gülen cemaatine mensup insanların esas faaliyetleri kıtada, karargahta değil ki, dışarıda.
Özel yaşamında.
Dışarıda. İmamlarla nerede buluşuyorlar?
Evlerde, villalarda.
Evlerde, otellerde, evet.
Evlerde falan buluşuyor. Yani esas bunların bir kişinin Fethullah Gülen cemaatine ait olup olmadığını yakalayabileceğiniz nokta kıta ve karargahlardan ziyade dışarıda. Bilmem anlatabildim mi? Peki bu kişilerin dışarıda yakalanması, izlenmesi sorumlu kime ait?
MİT'ti.
Milli İstihbarat Teşkilatı.
Yani o zaman somuta indirgersek, Sayın Başbuğ, somuta indirgersek Adil Öksüz'ün, FETÖ'nün imamının 12 toplantı Ankara'da yapıyor.
Milli İstihbarat Teşkilatı'nda.
Bunu izlemesi gereken kurum MİT miydi?
O tabii ki işte yani ona bir tereddüt yok. Yani çünkü şöyle söyleniyor. Deniliyor ki efendim biz bir darbe olacağını biliyorduk ama tarihini tespit edemedik.
Evet, evet.
Niye? Çünkü silahlı kuvvetlerin bünyesinde istihbarat yapma
Yapamadım.
yetkimiz yok. Bu eksik bilgi.
Eksik bilgi.
Eksik bilgi. Evet, doğrudur. Birlik ve karargahlarda yok. Ama birlik ve karargahlar dışında sorumluluk size ait. Yönerge açık. MİT'e bırakmış. Dolayısıyla bu söylerken silahlı kuvvetler bünyesinde bizim istihbarat yapamıyoruz sözü tam gerçeği yansıtmıyor. Evet. Birlik karargahta doğru ama birlik ve karargahlar dışında sizsiniz sorumlu.
Ha nasıl olacak? Şimdi iyi anlatmak lazım.
Tam şu geldiğimiz noktada şu dramatik soruyu da sorayım. Bu Balyoz Ergenekon askeri casuslukla peki bu cemaate mensup askerlerin önünün açıldığına ilişkin de genel kabul var.
Ya ona geleceğiz. Ona geleceğiz. Belki değineceğiz.
Tam bu silsilenin sonunda.
Gelelim ama ona gelelim.
Ama bak şimdi şu resmi tamamlayamıyorum ki. Şimdi biz bir kişiyi takip et... Ya şimdi 500 bin kişilik bir ordudan bahsediyoruz. 500 bin kişiyi herkes takip edebilir misiniz? Böyle bir şey söz konusu. Ne olması lazım size ilk önce?
İstihbaratın gel.
İhbar, bir şey gelmesi lazım. Bir emare gelmesi lazım. İhbar nereden gelecek? Bu önemli. Birlik içinden ihtimali zayıf. Daha ziyade birlik dışından, yani bize benim Genelkurmay Başkanlığı döneminde yüzlerce, binlerce ihbar mektubu nereden geliyordu? MİT Müsteşarı bana getiriyordu. Şimdi bir ihbarın olması lazım. İhbar geldikten sonra Genelkurmay Başkanı alacak. Ha Ahmet şüphe var. Diyecek ki MİT'e, kardeşim bunu yönergeye göre senin sorumluluğun, karargah ve kıta dışındaki faaliyetlerini izle, bana takip et diyecek. Şimdi ben bunu birkaç defa istedim. Şimdi madem bunu biraz daha somutlaştıralım. Benim dönemimde ihbar mektupları geldi. Deniz Kuvvetleri'ne ait. Cengiz Topel. 50 tane Cengiz Topel havaalanından atılmış ihbar mektupları. Denizcilere ilişkin. MİT Müsteşarı'na ben diyorum ki bakın aynı tarihte bunlar atılmış veya işte bir iki gün içinde atılmış. Ya lütfen şunu atanı bulun.
O dahi bulunamadı.
Kameralarınız yok mu?
Bulunamadı.
Bulunamadı.
Sedat Bey'in sorusuna
Bulunamadı. Bulunamadı. Ben diyorum ki işte bulun diyorum. Evet aradık bulduk. Ertesi gün gibi bir ay sonra geliniyor. Deniliyor ki kayıtlar yok ya arızalıymış efendim. Çünkü bir ihbarcıyı bulsak belki bazı olaylar sökük gibi götürme olayımız. Artı şu şey benimdir. Tabir. Tabir demeyeyim, açıklama. Ben dedim ki Darbeler Komisyonu'nda da aynı şeyi söyledim. 2002-2010 dönemi arasında bize Milli İstihbarat Teşkilatı'nda Fethullah Gülen cemaatine aittir diye bir kişinin dahi bilgisi, ismi gelmedi.
yapmayın.
8 yılda.
8 yılda.
Ama bunu yeni mi duydunuz?
Hayır yani insan şaşırıyor. İkinci kez duysa da, üçüncü kez duysa da bunu
Yani ama şaşırmak değil Fatih'ciğim. Aynı soruyu benim dönemdeki MİT Müsteşarı'na Darbeler Komisyonu'nda soruldu. Denildi ki Sayın Başbuğ böyle dedi 2008-2010'da bize, bakın 2008-2010 altını çizelim. Hiçbir Fethullah Gülen cemaate doğru dedi.
hatırlıyorum. Evet.
Doğru dedi.
Peki nasıl oluyor yani bu?
Gerçek. Bilmiyorduk dedi. Bilemiyorduk Şimdi bilemiyoruz.
Ya içine işte az önce okudunuz ya siz 2004 yılındaki o belge devlet içerisine
Bilemiyoruz.
Evet.
sızdığını, ele geçirdiğini bir gösterdi.
Şimdi bakın ben Genelkurmay Başkanı döneminde MİT Müsteşarı'ndan şunu istedim. Dedim ki ben Silahlı Kuvvetler'de Fethullah Gülen cemaatine ait olan insanların bana şeyini getirin. İsim istiyorum.
İsim istiyor.
İsim olmadan nasıl yapacağım yani? Rapor istiyorum. İsteyebilir miyim? İsterim. Geldi bir ay vesaire bilmem. Bunu Darbeler Komisyonu'nda da anlattık aynı şey. Bana bir rapor verildi MİT Müsteşarı tarafından.
Kaç kişi var o listede?
Asker bir kişi yok.
Öyle mi?
Yok, isim yok asker. Yapılanma var vesaire var. Polisler var. 10, yanılmıyorsam 12 tane falan polis var. Polis listesini ben aldıktan sonra Sayın Başbakan'a gittim. O polis listesini verdim. Bize 2002-2010 döneminde maalesef gelmedi. Ha, daha önce nasıl oldu? Şimdi burada bir kırılma noktamız var. Buradaki kırılma noktası 1992. Peki diyeceksiniz ki 1992'de ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
MİT Müsteşarlığından kanun değil, MİT Müsteşarlığına askerler tamamen çekildi.
MİT kanunu değişti.
Ha.
Sivile devrediyoruz MİT Müsteşarlığı. Bu doğal mı? Doğal. Yani illa MİT Müsteşarı asker mi olur? Hayır efendim, sivil de olur. Ama önemli olan silahlı kuvvetlere istihbarat veren MİT'te bizim yetkili adamlarımızın olması. Tamamen silahlı kuvvetler çekildi burada. 92'den evvel MİT Müsteşarlığı silahlı kuvvetlerdeki FETÖ'cülerin listesini silahlı kuvvetlere defalarca verdi. Bakın 86 yılı falan askeri listelerde, Kuleli'de vesairede Fethullahçı olmasından dolayı.
MİT'in sivilleşmesinin zararı mı oldu bu?
Ama 92'den sonra bu bilgi akışının yavaş yavaş koptuğunu görüyoruz. Bunun için de biz dedik ki özellikle efendim MİT Müsteşarlığında bize en azından bir tümgeneral bir post verin, bir şey yapalım. Biz bunu yapamadık. Yani netice olarak sızmalarla ilgili olarak kıta içi, karargah içi bizim
Bir itiraz edeceğim size de efendim.
Evet abi sorusu vardı.
sorumluluğumuz. Burada eksiğimiz varsa ki var, yine her şeye mükemmel demiyorum.
Söylüyorsunuz. Evet.
Ki zordur yalnız, dikkat edin. Bu adam yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanındaki yaver FETÖ'cü anlayamıyor. Genelkurmay Başkanımızın yanındaki FETÖ'cü anlayamıyoruz. Yani bir bakın yani hepsi de FETÖ'cülerin hepsi ve bütün liderlerin de en yanında anlayamıyorsunuz.
Çok vahim ya.
Yani zor da olay ama yine de burada birinci sicil amirlerini zorlamamız lazım. Ha, burada bir kırılma noktası var. Yani olayları doğru okumak lazım. Kırılma noktası ne biliyor musunuz?
Tahmin edin. Biraz silahlı kuvvetleri maalesef bu konuda biraz kenara çeken.
Bir tahminde bulunabilir miyim? Bilmiyorum doğru tahmin mi? Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait istihbarat birimlerinin bütün istihbaratın tek bir çatı altında toplanması ve MİT'in sivilleştirmeye gitmesi.
Yok. Ben söyleyeyim. 28 Şubat. 28 Şubat 1997. O zamana kadar silahlı kuvvetler işte jandarma istihbaratıyla diğer şeylerle bu konuları ne yapıyordu? İstihbarat ediyor. Yine bir çaba vardı. Fakat 28 Şubat olayından sonra hatırlayın silahlı kuvvetler üzerine ne kadar gidildi. Hatırlayın bir ikinci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda bir bazı istihbarat faaliyetleri oldu. Gazetelerde manşetler oldu. Asker nasıl yapıyor diye. Hatırlayın.
Susurluk.
Yok. Hayır, susurluktan bahsetmiyorum. İkinci Zırhlı Tugay'da işte istihbarat bilgi bazı şeylerin incelenmesi vesaire. Şimdi hatta 28 Şubat 97'de oldu, evet. Sonra gelin 2000'lere, 2002 yıllarına gelin. Şimdi tabii olarak 28 Şubat'ın yarattığı hava biraz askerleri de bu konuda
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim efendim?
daha nasıl diyeyim kelime olarak ifade etmem gerekirse
Çekingen.
Çekince yarattı.
biraz daha çekingenliğe götürdü ki
Çekince yarattı.
Evet.
2011'deki düzeltme ile zaten Genelkurmay, yani Silahlı Kuvvetler bu işten tamamen biraz daha elini ayağını
Tek çatı altında birleşti.
Şöyle bir soru geliyor efendim akla. Onu bir iletebilir miyim size?
çektiğini görüyoruz. Evet. Evet.
Şimdi söylediğiniz tablo tabii çok çarpıcı. Ama şimdi Milli İstihbarat'a bakıyoruz. Son derece önemli bir kurum. Ehil isimlerden oluşuyor.
Önemli. Tabii tabii.
Şimdi bu bilgiyi nasıl edinemez diye. Şimdi aklıma bir şey geliyor. Ömer Dinçer, bu hükümetin kurucularından, Başbakanlık Müsteşarlığı yapmış, Sayın Erdoğan'a çok yakın bir isim, bakanlık yaptı. Onun yeni çıkan kitabında bir cümle var.
Evet.
Diyor ki sizin o bahsettiğiniz 2004'te Milli Güvenlik Kurulu'na sunulan hani Fethullahçı yapıyla ilgili ilk bilgiler var. Sonra MGK'da alınan kararlar var. Ömer Dinçer diyor ki evet asker bize bunu sundu. Evet MGK'da böyle bir karar alındı. Alındı lakin biz Sayın Başbakan siyasi sorumluluğu üstlendi. Ben de idari sorumluluğu üstlendim ve biz bunu rafa kaldırdık diyor. Efendim MİT böyle bir tabloda, yani siyasi irade böyle bir tavır takınırken nasıl olsun da size getirsin o bilgileri versin? Burada siyasi iradenin sorumluluğunu biraz sorgulamamız gerekmez mi?
Şimdi Sayın Emre Taner, MİT Müsteşarı beraber çalıştığımız dönemde devlet adamıdır. Onu da ifade edeyim.
Hı hı.
Bunu daha önce de söyledim.
Hı hı.
Emre Taner'in Darbeler Komisyonu'nda verdiği ifadeyi, bilgi ifade düzelteyim, bilgiyi okuyun. Cevabını orada bulacaksınız.
Cevap var orada.
Siz söyler misiniz?
Okuyun bir de biraz da siz araştırın.
Hayır, mealen söyleyin efendim.
Orada var.
Seyircimiz için.
Var orada
Şimdi peki onu biz okuyalım o zaman İsmail Bey.
yani cümle devam yani şey yapıyor. Orada var. Şimdi isterseniz
Sedat Bey'in sorusu vardı bence
Araya
biraz
o,
kaynamasın.
şey
ama Sedat Bey'in sorusu bence önemliydi.
neydi?
Böyle bir genel kabul var. Balyoz, askeri casuslukla Ergenekon'la önlerinin açıldığı gibi.
Ha, geleceğiz. Tamam. Tamam, geleceğiz. O zaman isterseniz şimdi bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sorumluluğu biraz analiz etmeye çalıştık. Değil mi?
Evet.
Ettik mi? Yeterli etmeye çalıştık. Özellikle bu saate kadar olan konuşmalarımızda 15 Temmuz olayını yorumladık. Dedik ki eğer bu darbe başarısız olmuşsa bu Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi'nin direnmesidir dedik. Burada hakkını verelim dedik. Ki bu süreci daha iyi Silahlı Kuvvetler yönetebilir miydi? Yönetebilirdi dedik. Bunu da altını çizdik.
Bu herkes için geçerli zaten.
Bunun yanında ama özellikle Genelkurmay Başkanı'nın Darbeler Komisyonu'na verdiği bilgiden hareket ederek yaptıkları faaliyetleri açıkladık.
Evet.
Orada önemli noktalar.